Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün e, civcivlerimizi şöyle bir havalandıracağım. Sabahtan beri hiç kümesten çıkmadılar. Hava da güzel. Bak şimdi ne yapacaklar. Kapıyı açınca nasıl böyle şey oldu. Bekliyorlar şu anda beni. <laughs> Sırada bekliyorlar. Kızlar. Ne haber boncuklar? Merak etmeyin, hepsini çıkaracağım şimdi. Bak şimdi. Neler yapacaklar bak. Çık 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 çık. Sen de çık kız. Hah. Çık. Siz gidi gidiler güneşlenecekler. Bak çırpınacaklar. Bak görüyor musun? Bak neler yapıyorlar bak. Bak. Hı. Hı. Oh oh oh. Gezin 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 gezin. Oh. Sizi tatlı kızlar size. Onlar da diğer tavuklarımız. Büyük olan tavuklarımız yani. Onlar beklediler aslında, ben onlara bir şey getireyim. Beklemedim. Getirmedim, evde kalan bir şeyler olunca bazen falan getiriyorum ya, makarna vesaire. Şimdi bugün getirmedim. Bak hala bekliyorlar beni. Heh, çok beklersiniz daha. Siz zilliler siz. Getiriyorum da ne oluyor? Hı? Bak nasıl uçuşuyorlar görüyor musun? Çünkü sabahtan beri çıkmadılar. Çıldırdılar biraz yani. Hı. Koşun koşun kızlar. Koşun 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 koşun. Sizi gidi kızlar sizi. Tabii aralarında horozlar da var da. Daha belli olmadılar. Belli olurlar inşallah. Minik kızlar. Burayı böyle şey yaptık, ayırdık. Şöyle şu tarafta büyük tavuklarımız var. Bu tarafta da onlara böyle bir kümes yapmıştık civcivler için. Bunlar da bunların alanı. Çünkü çok küçükler onlar. Oralarda tavuklarla beraber birleştikleri zaman çok sıkıntı yaşıyorlar. Şöyle bir şey yaptılar. Mısın? Şunların güzelliklerine bak. Tabii bir de kuluçka makinemizden hala çıkacak olanlarımız var. Bunları hiç söylemiyorum bile. Şimdi birazdan da hatta şimdi bir onları kontrol edeyim. Bakayım. Heh. Heh. Bıdı bıdılar sizi. Bir de gidelim. Onları kontrol edelim arkadaşlar. Bakalım onlar ne yapıyorlarmış. Şey, kuluçka makinesinden e, bir kısmını çıkardık dün. Bir kısmı hala içinde. Ee, bir de onlara bakalım. Besneye düşmüş buraya. Hemen kaldıralım. Heh, koltuklar da her yeri kapatmış. Bunlar böyle şey e, güneşte yanmasınlar diye, bir de yağmur yağıyor ya bu aralarda, maşallah yaz hiç gelmedi ki. O yüzden koltuklar ıslanmasın diye bu tarafa alıyoruz. Evet, şimdi kuluçka makinesine gidelim. Hem çıkan civcivlerimize bakalım. Hem de arkadaşlar e, bakalım neler yapmışlar. Işığı yakayım önce. Hı hı.
Bebeklerim, fıstıklar, kızlar, oğlanlar, mini mini kızlar bakalım. Bak bak şunlara bak. Oo, dün çıktı bunlar makineden, bakar mısın? Az önce gördükleriniz işte çıkıp da büyüyen civcivlerimiz. Tabii onlar artık yark oldu da. Bunlar da dün bir kısmı çıkan civcivler, bir kısmına da bakacağız şimdi. Bakalım ölen falan var mı? Bir şey var mı? Heh, bakıyorum şöyle. Kız, ne yapıyorsunuz orada? Sularınız var mı? Var. Hı. Kız, minikler, ne yapıyorsunuz ya? Bak, hemen nasıl, hemen nasıl gittiler bak hele bak bak. Siz gidi zilliler sizi. Alıştınız mı yeni hayatınıza? He? Oo, şunlara bakar mısınız? Şu en güzel halleri bu haller. Zaten büyüdükleri zaman çok şey sevimli olmuyorlar da. Şu anda çok tatlılar. Bu da bizim işte ana kucağımız. Gördüğünüz gibi Nazım Bey sağ olsun çok güzel böyle bir ısı. Şu anda bak ısı da yirmi dokuz nokta sıfır, yani yirmi dokuzda gayet iyi. Çünkü havada çok soğuk olmadığı için. Kışın çünkü o dereceyi otuz yediye kadar çıkarmıştık üşümesinler diye ama şu an için gayet iyi görünüyor. Baksanıza şunlara bakalım. Oo, bir tane bize alacağım valla. Yakalayabilirsem inşallah. Ben gel buraya. Bak bak tipe bak. Bak tipe bak. Kaş. Simsiyah da gözlerim var ha. Zilli. Hı. Ah, valla bunların keyifleri yerinde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi suları var, yemleri var, her şeyleri var. Şimdi gidip kuluçka makinesine bakalım. Kuluçka makinesindeki civcivler ne durumdaymış. Hadi bakalım. Bak bunlar da yemlerimiz. Bunları hala bir ayar yapamadık ama işte tavukların yemleri, civcivlerin yemleri hepsi ayrı ayrı. Bir şeyler yapmaya çalışacağız bakalım. Şimdi makinemizdeki kalan civcivlere bakalım. Onlar ne alemdelermiş, şöyle bakalım. Ha, bak bunları da hala işte Nazım Bey'in pislikleri bak böyle yapıyor. Çıkarıyor civcivleri, ondan sonra böyle toplamıyor bile sağ olsun. Gerisini biz hallediyoruz. Kızlarım. E, vallahi bir şey yapayım. Durdurun bakayım, bakayım bir. Mi acaba? Bakalım ses geliyor mu? Kızlar. İçeride misiniz? Çıkan var mı acaba? Bilmiyorum ki, onu ben şimdi açarsam korkuyorum vallahi bozulur bozulur falan diye. Tamam, kuluçka makinemizde şu an e, bir şey, bir sıkıntı yok. Ben açamam çünkü. Korkarım yani, kapatamam falan sonra. Allah korusun. Vallahi Nazım Bey beni çatır çatır keser ha. Gidelim yine tekrardan cücüklerimizin yanına. Bakalım biraz daha onlarla zaman geçirelim. Ne alemdelermiş bakalım. Ee, işte bahçeli ev olunca, tavuk civciv olunca yani topla topla bitmiyor abi. Topla topla bitmiyor. Güzel yanları var ama güzel yanları olduğu kadar maalesef kötü yanları da var. Kızlar. Ah, iyisiniz iyi maşallah.
Ya bunlar da küçük olduğu için bunları tek de bırakamıyorum açıkçası böyle. Hani ara ara gelip bakmam lazım ki şey yapayım. Hani kedi, kedim, kediler falan biliyorsunuz takıyor bunlara kafayı. O açıdan yani bakmam gerekiyor. Kızlar, oh, oh. Gezdiniz, dolaştınız, uçtunuz vallahi. Kızlar siz de benden yemek bekliyorsunuz ama arkadaşlar bugün vallahi size verecek hiçbir şeyim yok benim yani. Vallahi yok, olsaydı verirdim kızlar. Bak. Onlara böyle şey yapıyorum ya. Oyun yapıyorum. <laughs> Elimde böyle sepetle geliyorum. Abi yumurtalara bakalım arkadaşlar. Gelin gelin. Bakalım bugün ne valisi bir şeyler yapmışlar. Bir kız. Yok bak bunlar ilk büyüyen kuluçka makinesinden ilk çıkanlar yani. Hı. Geç. Ne bekliyorsunuz burada? Yemek vereceğim diye bekliyorsunuz. Yeminiz var, suyunuz var. Daha hala gözünüz aç be. Bak arkamdan gelecekler. Bak görüyor musun? Bak. Heh. Heh. Ayağımı mı yiyeceksiniz bak. Hiçbir şey bulamadılar. Yiyecek benim ayağımı yiyecekler. Sizi zilliler sizi. Geç bakayım. Bakalım. Yumurtalarınız ne alemde? Aman mı? Dayı Nazım Beyciğim sen hiç Allah temizlememişsin ha. Seni gidi gidi. Bakalım şurada var mıydı? Ya bunlar şimdi hava güzelleşti. Habire şeye yatıyorlar ya. Kuluçkaya yatıyorlar. Bak. Sen de mi yattın kuluçkaya? He? E kuluçka diyorum ya. Gürk gürk olmuşlar bak. Hele şu. Habire gürk oluyor. Kalkıyor kalkıyor tekrardan geri geliyor. Bir şeyler yapıyor. Heh. Gel annem gel. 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 Bu çok sakin, çok uysal. Beyaz olanlar var ya, beyaz olanlar çok uysal. Sen de mi gürke yattın Gürk? Anam sen niye gürke yattın kız? Bir beceremiyorsunuz zaten gürke yatmayı. Beceremediğiniz için kuluçka makinesine koyuyoruz zaten yumurtaları. Bak. Bak. Hı. Korkuyorum, ısırıyorlar vallahi. Geçen gün biri beni ısırdı. Gagaladı. Gagaları da kötü oluyor yani. Daha işte bir takım düzenlemeler yapılacak burada. Hala daha tabii. Şu şeyi yeni yaptık bu arada biz. Bu kümesi. Çok güzel oldu. Ahmet'in Tavukları diye bir YouTube kanalı var. Orada bir Ahmet arkadaşımız var. Ondan özendik. Gördük ve çok da hoşumuza gitti. Çünkü birçok kez denemeler yaptık. Olmadı. En sonunda şöyle teli aldık. Telleri birbirine geçirdik. Bakın arkadaşlar size yakından da göstereyim. Bak şöyle. Telleri böyle birbirine tık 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 geçirdik. Şöyle çok güzel bir kümesimiz oldu. Tabii daha hala düzenlemelerimiz bitmedi. Burada da böyle bir şeyler falan yapacağız ama zamanla olacak her şey. Her şey bir anda olmuyor tabii. Tavuk işleri zor işler.
Böyle arkadaşlar, bugün de böyle bir video olsun dedim. Elimden geldiği kadar ara ara yapmaya çalışıyorum ama işte izliyorsunuz arkadaşlar. Siz de hiç beğeni yapmıyorsunuz. Hiç YouTube kanalıma abone olmuyorsunuz. O yüzden böyle beni yıldırıyorsunuz <laughs> bazen. Ama bu videodan sonra inşallah e, beğeniler gelir. E, ben de yapmaya devam ederim. Çünkü yani ben video paylaşıyorum. Çok da güzel olduğunu düşünüyorum. Günlük hani tavuklarla ilgilenen, civcivlerle ilgilenen arkadaşlar için onları böyle bir hani ön ayak olmak açısından. Ama maalesef ki beğeni ve abone olmayınca ne yapıyorum? Pes ediyorum. Bak kümesi dışarıdan göstereyim size. Bak şöyle içten de gösterdiğim gibi içten böyle tellerle yaptık ama çok yok ya. Bunlar tavuklar için ideal kümes bu. Öncesinde birçok kez deneme yaptık. Hepsi başarısız <laughs> oldu. En sağlıklısı, en normali, en ideali bu yani. Evet arkadaşlar, bugün de videoma son vereyim. Şöyle size bu arada bahçemi de göstereyim bakın. Buraya ekimimizi yaptık. Biber, domates, patlıcan, aklınıza ne geliyorsa her şeyi ektik. Daha geçen hafta ektik daha bunu yani. Öyle öyle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz bakalım. Allah'ın izniyle toparlayacak yani. Arkadaşlar hepinize hoşça kal diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Ee, dediğim gibi lütfen beğeni yapmayı ve abone olmayı unutmayalım.